Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Tamı tamına altı yaşındayım.
Bugün
Baran.
sekiz
Şu an tamı tamına Baran sekiz, ben altı. Şimdi videomuzun adı Şahane Videolar. Bunu düşünün. Şimdi size böyle matematikler soracağım. iki artı iki dört.
C
Bunları soracağız ve herkes bunu yapsın. Tamı tamına yapsın. Bir.
kağıt alsın eline.
Evet, bir tane ya da kılavuz çizgi defteri olabilir. Şimdi biz başlatalım. Şimdi
dört dört yoruma yazıyoruz onları.
evet, yoruma yazalım.
Hepsini yoruma yazacağız. dört göz dört onun cevabını yazacağız.
Dört gözden bunu izleyin. Dört gözle.
Evdeyim ya, masada çalışıyordum da içeriye geçtim.
Dört gözle böyle git.
sekiz kere sekiz de.
Evet, sekiz kere sekiz.
on kere on da.
Şimdi herkes bunu yazsın.
Çarpma bunlara.
Dur tamam dur. Şimdi on kere onu, yirmi kere yirmiyi, sekiz kere sekizi yazınız. Şimdi biraz uzatalım. Bakın artık video yerim var. Ovadalya YouTube'nin videosu.
Bir dakika verebilir misin?
Çok çekmiştik. Dur dur dur. Ne yapıyorsun?
Poyraz ver.
Ne yapıyorsun?
Ver bir Poyraz, ver bir.
Aa dur, isimlerimizi tanıtalım. Baran, ben. Yani Yusuf Boyraz.